Kuşadası Gözde Hastanemizden hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Evet, bugün sizlere önemli bir konudan, vitiligo konusundan bahsetmek istiyoruz. Ve yanımızda hastanemizin değerli uzmanı, dermatoloji uzmanımız Sayın Muammer Söylemezoğlu hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Evet, bugün bizleri biraz endişeye düşüren önemli bir hastalıktan, vitiligo'dan bahsetmenizi rica ediyorum. Öncelikle tanımı nasıl hocam?
Vitiligo hastalığı halk arasında alaca hastalığı olarak geçen bir rahatsızlıktır. Alaca, bulaca hastalık, yani siyah beyaz renk, karışık renk anlamındadır. Halk arasında alaca hastalığı diye tabir edilir. Tanısı çok kolaydır. Vücutta beyaz lekeler.
Hı hı.
Fakat buradaki beyaz lekelerin net beyaz leke olması lazım.
Hı hı.
Bir de vücutta beyaz lekelerle seyreden mantar hastalıkları vardır.
Evet.
Bir de vücutta beyaz lekelerle seyreden başka türlü rahatsızlıklar da vardır. Onların teferruatına girmeyeceğim.
Hı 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 hı.
Biraz daha ince konular. Bunların ayrımını yapmak lazım.
Evet.
Ayrımında vitiligo tamamen beyaz, tamamen net bir şekilde beyaz, keskin sınırlı ve yaygın bir şekilde e, vücuda dağılan bir hastalıktır.
Hastalık.
Yani bir depigmentasyon, yani pigment azlığı, boya maddesi azlığı hastalığıdır.
Hı hı.
Bu hastalığın sebebi vücutta melanosit denen bir hücreler var. Bu hücrelerde melanin denen bir boya maddesi salgılanıyor.
Hı hı.
Bu boya maddesinin fazla olduğu insanların rengi siyah oluyor. Mesela zencilerde çok fazla miktarda melanin pigmenti salgılandığı için zenciler siyah oluyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama İskandinav ülkelerinde bir İsveçli'de daha az salgılandığı için onlar beyaz oluyorlar ve açık göz rengine sahip oluyorlar. Bu melanosit dediğimiz hücrelerden salgılanan melaninde, melanosit hücrelerinde sorun olduğu zaman bu pigment maddesi salgılanmıyor.
Hı hı.
Burada niye sorun olduğu, neden sorun olduğu şu anda hala tıbbın açıklayabileceği bir nokta değil. Ama psikolojik faktörler bunda son derece önemli.
Hı hı.
Bu boya maddesi salgılanmadığı zaman ne oluyor? O maddenin salgılanmadığı yerlerde leke meydana geliyor.
Hı hı.
Beyaz leke meydana geliyor. Çünkü insan vücudu güneş ışınını absorbe edemiyor orada, ememiyor ve dolayısıyla derinin rengi oluşmuyor.
Evet.
Tabii hasta için korkutucu, ürkütücü bir şey. Vücudun sağında solunda, hele bir de yüzünde olduğu zaman beyaz lekelerin olması alelacele kendini doktora atıyor.
Evet. Hı hı. Hı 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 hı. Evet. Hoş bir şey değil ama hı hı.
Ne olacak, ne bitecek? Ve dolayısıyla uzun bir tedavi süreci onu bekliyor. E, tedavide artık son senelerde e, de devreye giren gayet etkili ilaçlar var, gayet kuvvetli ilaçlar var, gayet tedavi, tedaviler var.
Hı hı. Tamamen geçiriyor mu yoksa e, azaltıyor mu hocam?
Şimdi hastalara şöyle söylüyoruz. Yayılmayı kesin önleriz. Yayılmayı kesin önleriz.
Hı hı.
Tedavide başarı şansımız yüzde yetmiş seksendir. Bu da fena değildir. Sana bağlıdır.
Hı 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 hı.
Biraz insanın yapısına bağlıdır. Psikolojik durumuna bağlıdır.
Hı hı.
Genetiğine bağlıdır. Ama yayılmayı kesin önleriz. Burada sana garanti veririz.
Şeyi de, lekeyi de kapatabildiğimiz kadar kapatırız.
Evet.
Ama yüzde yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüzde yüz kapattığım benim bir sürü hasta vardır mesela.
Evet. Hı hı hı.
Tamamen kapattığım bir sürü hasta vardır.
Hasta vardır.
Orada kesin olarak bütün lekeleri kapatacağız diye bir garanti veremeyiz.
Yoktur.
Ama eskisinden en az yüzde yetmiş seksen daha iyi duruma gelirsin.
O da önemli bir oran.
O da önemli bir oran.
Evet hocam.
Biraz zaman istiyor. Hastaların biraz tedaviyi e, sabırla ve ısrarla devam ettirmesi lazım.
Sabırla ve düzenli bir şekilde üstlenmeleri gerekiyor.
Güzel bir şekilde devam etmesi lazım.
Peki hocam, genetik kelimesi geçti az önceki sohbetinizde. Genetik bir hastalık mı? Yani annemize, babamıza ya da işte birinci derece akrabamızda varsa bize de geçer mi? Ve ikinci sorum da hocam, bulaşıcı bir hastalık mı? Ailemizde herhangi birinde vitiligo rahatsızlığı varsa bu çocuklara, eşine, yakınlarına bulaşır mı?
Genetik bir hastalık olarak değerlendiremeyiz. Yani genetik hastalık demek e, illaki belli bir e, jenerasyonda çıkmasıdır hastalığın.
Hı hı.
Genetik hastalık olarak tam değerlendiremeyeceğim. Yatkınlık olarak değerlendireyim.
Hı hı.
Yani vitiligosu olan bir kişinin e, çocuklarında veya daha iki üç soy ötesinde e, vitiligoya bir yatkınlık, bir eğilim olabilir.
Hı hı.
Vitiligo çıkma ihtimali daha fazladır olarak diyeyim. Ama genetik hastalıkta artık e, tamamen olması söz konusudur genetik hastalıkta.
Hı hı.
O genlerle geçen bir rahatsızlık.
Hı hı.
Ama burada yatkınlık vardır. Yani vitiligo olan kişilerin mutlaka dedelerinde veya büyük dedelerinde bir vitiligo olayıyla karşı karşıya kalınmıştır. Ama onu onlar bilmezler yani. Bir yatkınlık vardır.
Hı hı.
Bulaşıcı özelliği hiç yoktur. Kesinlikle yoktur.
Hı hı.
Hiçbir bulaşıcı özelliği yoktur. Normal hayatını yaşar. Normal tokalaşabilirsin vitiligolu hastayla veya çocuk da varsa onu sevebilirsin, edebilirsin.
Hı hı.
Hiçbir e, bulaşıcı özelliği sorunu yoktur. Çünkü mikrobik bir hastalık değildir. Bir hücre maddesinin azlığı hastalığıdır.
Hı hı.
Bulaşıcı bir özelliği yoktur. Korkulacak bir şey yoktur. Biz hastalara dediğimiz laf şudur. Tek bir kötü yönü vardır. Tek. Görüntü bozması.
Evet. Onu da ilaç tedavisiyle büyük bir oranda azaltabiliyorsunuz.
Görüntüyü bozması. O anda ilaç tedavisi. Bunun haricinde doktor bey kana bakalım, şunu yapalım, böyle yapalım.
Tamamen yok olmasa da.
Yok. Vücutla alakası yok. Hiçbir şeyle alakası yok.
Hı hı.
Yani kanla, karaciğerle alakası yok. Hiçbir şeyle. Bir madde salgılanmıyor vücutta ve onun da sebebini tıp daha şu anda net bir şekilde açıklamış değil.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
İnşallah faydalı olmuştur, yararlı olmuştur.
Sağ olun.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.